Allah Allah ya. Arkadaşlar bunlar da kim? Hiç tekin birilerine benzemiyorlar. Gidip şunlara bir bakayım. Yani gelip şimdi şehrimizi falan rahatsız etmesinler. Arkadaşlar burada dört tane kaslı adam var. Ne istiyorlar hiç bilmiyorum. Ama gidip şimdi onlarla konuşacağım. Umarım bana bir şey yapmazlar ya. Umarım zarar vermezler. Ulan kaslı adamlar, işiniz gücünüz yok mu? Ne yapıyorsunuz burada ya? Arkadaşlar ben şimdi kaslı adamlarla konuşmaya gideceğim. Siz de bu sırada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın, tamam mı? Yani ders istiyorlarsa derslerinde veririz yani arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah Allah ya, hiç tekin birilerine benzemiyor. Olamaz, beni gördüler. Ee, şey merhaba, iyi günler. Ee, burada ne arıyorsunuz siz?
Sana ne lan ufaklık? Asıl sen ne arıyorsun burada?
Evet lan, sen ne arıyorsun burada? Ya ben sizi öyle uzaktan gördüm de yani merak ettim. Böyle buralarda dolaşıyorsunuz.
Ulan sen bize hesap mı soruyorsun ha? Ulan şimdi seni yedim ha.
<laughs> Ulan sen, ulan sen bize posta mı koyuyorsun lan? Ulan seni ne yaparız lan, ikiye böleriz. Ya arkadaşlar saçma saçma konuşmayın ya. Şiddet bir çözüm değil, tamam mı? Ben sadece sizi burada ne yapıyorsunuz diye kontrol etmeye geldim.
Bak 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 bir de ne diyor? Ulan şimdi seni var ya kafanı patlatacağım, gel lan buraya.
Ee, yeter lan bu kadar, yeter bu kadar. Ulan seni var ya, al bakalım sana, al sana da, al sana da. Olamaz, olamaz, olamaz arkadaşlar. Ulan alın lan size, alın size. Anneciğim vurmayın lan, vurmayın, gel lan buraya, al lan sana da. Olamaz lan, gelmeyin lan anneciğim. Arkadaşlar bunlar çok tehlikeli, dövüyorlar beni. Olamaz. Vurmayın lan. Oğlum vurmasanız lan. Vurmayın lan. Olamaz arkadaşlar, ne oluyor? <laughs>
Oğlum bana bak lan. Şimdi buradan ikiliyorsun. Yarın saat dörtte tekrardan burada buluşacağız, tamam mı? Yanına adamlarını topla öyle gel. Bu sefer var ya sizi harbiden eşek sudan gelinceye kadar döveceğiz. O şehrinizi de ele geçireceğiz lan. Hadi biz gidiyoruz. Yürüyün lan.
Of, olamaz arkadaşlar. <laughs> Çok kötü dövdüler beni. Of. Hemen kalkıp şehre gitmeliyim. Olamaz, zar zor yürüyorum. Ulan sizi var ya. <laughs> Arkadaşlar çok kalabalıklardı ve çok güçlülerdi. Çok zor yürüyorum. Ulan ben şimdi şehre gidip Herobrine'in zengini dedektif Tarık'ı Nob'u alıp buraya gelmez miyim? Ulan yarın dörtte sizi var ya mahvedeceğim. Arkadaşlar hemen şehre gitmemiz lazım. Hemen. Arkadaşlar sonunda şehre geldim. Şimdi Herobrine'in Nob'u, zengini ve dedektif Tarık'ı bulacağım. Ondan sonra da var ya o serserilere hadlerini bildireceğiz arkadaşlar. Evet. Olamaz. Sırtım hala ağrıyor. Lan ne kötü vurdular ya. Arkadaşlar yarın saat dörtte şimdi orada buluşacağız. O yüzden şimdiden zenginlere haber vermem lazım. Heh, işte zengin orada. Zengin, zengin abicim konuşmamız lazım, çok kötü.
Ya of ne var fakir ya, ne var görmüyor musun, bahçeyi düzenliyorum. Yürü git, işim var ya.
Şey pardon abicim, rahatsız ettim, özür dilerim. <laughs> Arkadaşlar of ya. Zengin yüzüme bile bakmadı, inanamıyorum. En iyisi Herobrine'ın yanına gideyim. Evet, kesin spor salonundadır o. Hadi bakalım. Hop. Ha, işte Herobrine orada. Herobrine dostum, çok kötü bir şey oldu. Bana yardımın gerek.
Ya fakir görmüyor musun ya? Spor yapıyorum Allah Allah. Ulan bir rahat vermiyorsun. Defol git şuradan be.
<laughs> Üzgünüm Herobrine. Güle güle dostum. <laughs> Arkadaşlar hiç kimse bana yardım etmiyor. Olamaz. Eğer yarın onların yanına gidemezsem var ya, rezil olurum, korktu derler bana. İşte Dedektif Tarık. Evet, yanına polisleri alır ve onların yanına gidip onları tutuklayabiliriz. Evet Dedektif Tarık dostum, çok önemli bir şey oldu.
Ya fakircim, canım kardeşim, yani görmüyor musun işin başımdan aşkın ya. Seninle şu an ilgilenemem, bir git şuradan ya.
Şey tamam, özür dilerim. İyi günler, kolay gelsin. <laughs> Arkadaşlar kimse bana yardım etmiyor ya. Olamaz. Arkadaşlar eğer Nob da benimle gelmezse yarın onların yanına mecburen tek başına gideceğim. <laughs> Of ya. İşte Nob orada. Belki büyücüyü de alır ve benimle beraber gelir. E, Nob dostum, bana yardımın gerek.
Ya fakir görmüyor musun? İki muhabbet ediyoruz büyücüyle ya. Ya bir git bir sal bizi ya.
Şey üzgünüm, rahatsız ettim sizi. Tamam, iyi günler. <laughs> Arkadaşlar kimse bana yardım etmedi. İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecburen yarın tek başımıza onların karşısına çıkacağız Minecraft Fatih ailesi. Neyse ki siz her zaman benim yanımdasınız arkadaşlar. Hadi yarını bekleyelim. Zaten akşam oluyor. <laughs>
Ulan sonra var ya adamı bir yapıştırdım, burnuyla ağzı yer değiştirdi ya. <laughs>
Vay be, gerçekten çok iyi hikayeymiş ha.
Vallahi ben de çok sevdim bu hikayeyi ya. Süpermiş. Girdiğin en iyi kavgalardan biri. E şey diyeceğim ya. Saat dört oldu. Herhalde bu fakir sersemi korktu ve gelmiyor. <laughs>
Oğlum görmüyor musun lan bizdeki kasları? Tabii ki de korkacak. Yani arkadaşları bile korkmuştur, ondan gelmemiştir ya. <laughs> Vay be, gelmiş, hiç beklemiyordum. <laughs>
Ama büyük bir hata yapmış, tek başına gelmiş. <laughs>
Ulan sizden korkan sizin gibi olsun be.
Ben sizi tek başıma da hallederim, hiç merak etmeyin.
Bu senin için pahalıya patlayacak fakir sersemi. Evet, hazır mısınız? Şimdi bu serseriye saldıracağız.
Gelin lan, korkmuyorum sizden, gelin bakalım. Gelin lan, gelin. Ulan olamaz, olamaz.
Vurun lan, vurun lan, vurun ona.
Anneciğim ulan sizi var ya <laughs> arkadaşlar bunlar çok güçlü. Anneciğim, anne vurmayın, olamaz.
Heh, heh, tamamdır çocuklar, aferin. Ulan biraz fazlaya mı kaçırdık ya? Bu ne lan böyle?
<laughs> Evet patron, galiba biraz fazla dövdük.
Elveda fakir. <laughs> Yürüyün lan, gidiyoruz.
Ya Herobrine, dostum fakiri gördünüz mü ya? Ya dün yanıma geldi ama çalışıyordum, kızdım. Fakire bağırdım ve yolladım onu. Ya şey, dünden beri ben de görmedim fakiri ya. Ben de spor yapıyordum, yanıma geldi bir şeyler diyordu. Ben de bağırdım, kovdum onu ya. Olamaz. Ee, şey, fakir benimle yanıma geldi. Ben de işim var diye kovdum onu. Ee, şey, ben de kovdum onu. Olamaz, başına bir şey gelmiş olmasın.
Zengin Bey, Dedektif Tarık Bey, Herobrine Bey, Noob Bey, yetişin yetişin. Çok kötü efendim, çok kötü.
Ne diyorsunuz memur bey? Neler oluyor? Evet, neler oluyor polis bey, neler oluyor?
Fakir Bey, şehrin dışında çok kötü efendim, yetişin.
Olamaz fakir, yürüyün gidiyoruz. Fakir, fakir kardeşim ne olmuş sana? Kim yaptı bunu sana fakir? Doktor bey, doktor bey ne olursunuz kardeşimi iyileştirin. Fakir kardeşim ne oldu sana? Kim yaptı bunu sana? Ne olursunuz? Herobrine bir şeyler yap dostum. Zengin, <laughs> zengin ne olursun sakin ol. Beni de ağlatacaksın, sakin ol zengin. <laughs> Keşke yardım etseydik. <laughs> Benim yüzümden, benim yüzümden oldu doktor bey, kurtarın onu. Bu hepimizin suçu zengin, hepimizin suçu. Ona yardım etmedik. Olamaz. Bir şeyler yapmalıyız doktor bey.
Zengin Bey sakin olun. Fakir Bey'in kafasını ve kollarını dikeceğiz. Ama yine de çok ümitlenmeyin, tamam mı? Çünkü bundan kurtulması çok ama çok zor. <laughs>
Tamam, hadi in. Hemen fakir ameliyatı alıyoruz, hemen.
Olamaz. Kaç saat oldu hala ameliyattan çıkamadılar. İnanamıyorum ya.
Zengin Bey, ameliyat bitti. İçeri gelebilirsiniz.
Ne? Sonunda. Hadi bakalım. Hepimiz girmeyelim. Sadece ben gireceğim. Olamaz fakir kardeşim. Zengin biz de girelim zengin. Hayır. Fakirin dinlenmesi gerek. Hepimiz giremeyiz. Hadi bakalım. Ha işte kafası ve kolları dikilmiş.
Zengin Bey, fazla rahatsız etmeyin, tamam mı? Hala çok hassas.
Tamam tamam hiç merak etmeyin. Demek röntgenleri bunlar fakirin ha. Vay be fakir kardeşim iyi misin?
Zengin, abicim, herkes iyi mi? Siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz. Fakir özür dileriz kardeşim. Ne olursun bizi affet.
Sorun değil abi. Ama o kaslı adamlara dikkat edin. Şehri ele geçirmeye çalışıyorlar. <laughs>
Ne? Bunu sana onlar mı yaptı?
Evet abi. Bunu bana onlar yaptı. Hala oradadırlar eminim. Dikkatli olun. Aa.
Fakir, fakir iyi misin kardeşim? Doktor bey neler oluyor?
Sakin olun. Çok fazla yoruldu ve çok kan kaybetti. O yüzden bayılması çok normal. Ona biraz zaman tanıyın.
Tamam, tamam hiç merak etmeyin. Fakir iyi olacaksın kardeşim. Olamaz. Herobrine, Dedektif Tarık, Nob, yürüyün gidiyoruz. Nereye gidiyoruz zengin, nereye gidiyoruz? Fakire bunu yapanlara hadlerini bildirmeye gidiyoruz Herobrine. Demek öğrendin. Ben de hiç söylemeyeceksin sanıyordum. Hadi bakalım. Fakirin sahipsiz olmadığını gösterelim onlara. Hı, evet çok sinirliyim. Tamam o zaman. Yürüyün bakalım.
Oğlum o fakir denilen sersemi ne güzel dövdük lan. <laughs>
Vallahi patrona müthiş bir şeydi, ben sana söyleyeyim mi? Harikaydı. Kaç parçaya ayırdık onu ya. <laughs>
Ya keşke yine gelseler de yine dövsek ya. Geldik geldik merak etmeyin. Evet, demek fakire bunları siz yaptınız.
He? Bunlar fakirin arkadaşları mı lan? <laughs> Oğlum çok geç kaldınız lan. Biz fakir var ya üç parçaya ayırdık. <laughs>
Bakalım biz sizi kaç parçaya ayıracağız. Gelin lan buraya. Saldırın bakalım, gelin lan buraya. Alın lan size. Ulan şimdi sizi var ya zengin, saldırın hepsine, saldırın. Hadi bakalım hepsini mahvedeceğiz ve işte tamamdır, gel lan buraya, tamamdır. Hepiniz çok iyiydiniz. Hepinizi tebrik ederim.
İşte Herobrine, fakirin intikamını aldık. Evet, fakirin intikamını aldık. Onları çok kötü dövdük. Heh, uzun zamandır böyle stres atmamıştım. Tamam bakalım. Heh, arkadaşlar gördüğünüz gibi fakirin intikamını aldık. Neyse ki fakirin durumu kritik ama şimdilik iyi. Merak etmeyin, düzelecek arkadaşlar. Ona yardım etmediğimiz için çok pişmanız. Ama siz iyi ki onun yanındaydınız Minecraft Fatih ailesi. Çok teşekkür ederiz. Bu arada videoyu sevdiyseniz hemen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.